Çekirge Etkisi. Gary Haugen, Victor Boutros, Pinhan Yayıncılık. Eğer yoksulluğun hüküm sürdüğü bir yerde tecavüz, zorla çalıştırma, alıkoyma, arazi gaspı ve polis istismarı sıradan bir hal aldıysa, oradaki insanlara yardım etmenin ilk adımı kamusal adalet sistemini güçlendirmek olmalıdır. Yoksulluğu önlemek için ortaya konan diğer gayretlerin kaderi de bu sisteme bağlıdır. Çünkü adaletin işlemediği bir yerde yoksullar için yapılan bütün iyi niyetli girişimler er ya da geç şiddet çekirgeleri tarafından ihlal edilecek ve bu ihlaller de cezasız kalacaktır. Çekirge etkisi yirmi birinci yüzyılda küresel yoksulluğu anlamak ve bu sorunu en aza indirmek için gerçek çözümler sunuyor.